Şu an içinde bulunduğumuz bina Van Valiliği Merkez Aşevi.
Teşekkür ederim. Evet.
Bunun dışında bizim 3 tane aşevimiz daha var.
Evet.
100. Yıl Üniversitesi'nin yemekhanesini aşevi olarak kullanıyoruz. Orada günlük 35 bine yakın yemek yapıyoruz.
Evet.
Onun dışında özel idarenin yemekhanesinde aşevi yapmışız. Onda da şu an herhalde 20 bine yakın yemek yapılıyor. Sonra Güveçli köyünde, Güveçli'nin etrafındaki 8 köye yemek vermek üzere bir Güveçli köyünde bir aşevi kurmuşuz.
Evet.
Orada da bir 10 bin, 15 bin arasında yemek yapılıyor. İçinde bulunduğumuz bina da Merkez Aşevi. Sabri Ülker Aşevi dediğimiz. Bu binada da 35 bin kişiye yemek yapıyoruz. Toplamda Van Valiliği günde depremzedelere 100 bine yakın yemek dağıtıyor.
Evet.
3 öğün. Kahvaltıda piknik grubu reçel, bal, tereyağı, zeytin, peynir, 5 kalem. Yanında da ekmeğiyle beraber veriyoruz. Öğlenleyin 3 çeşitli yemek, sulu yemeğidir, pilavıdır, tatlısı ya da meyvesini veriyoruz.
Evet.
Akşam yemeği de aynı şekilde ve bu yemeklerin kalorisini hesaplıyoruz.
Evet.
Her aşevimizde tarımdan görevlendirilen gıda mühendisleri var. İki tane gıda mühendisi sorumlu yöneticilik yapılıyor.
Evet.